Hoş geldiniz ilme meraklı kardeşlerim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Evet, Allah'ın yardımıyla birinci sözün son bölümüne geldik. Hazırsanız sohbetimize başlayalım.
Hazırız Gül Dedem.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, o münim hakiki, bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetdar harikayı sanat olan nimetler, Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahat ise, öyle de zahiri münimleri medih ve muhabbet edip münim-i hakikiyi unutmak ondan 1000 derece daha belahattir. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle vesselam. Evet, şimdi de sizden dinleyelim.
Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, o mün'im hakiki bizden o kıymetli nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir, ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetler harika-i sanat olan nimetler, ahad-i samedi mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymetli bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise öyle de zahiri mün'imlerin medih ve muhabbet edip mün'imi hakikiyi unutmak ondan bin derece daha belahettir. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle vesselam.
Maşallah, 100.000 kere maşallah kardeşim. Allah sizlere hizmet için uzun, bereketli, sıhhatli ömürler nasip etsin. Amin.
Pekala, dersimizi mütalaya başlayalım.
Sual: Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Bu cümleyi biraz bize açar mısınız Gül Dedem?
Sevgili üstadımız burada çok ilginç bir ifade kullanmış. Suali sorarken hemen cevabını da içinde vermiş. İnsanlar neymişler?
Tablacı.
Asıl mal sahibi kimmiş?
Allah.
Öyleyse biz ne yapmalıyız?
Asıl mal sahibini tanımaya çalışmalıyız.
Sahibini tanımaya çalışmalıyız.
Çünkü bizim alışverişlerimiz onunladır. Biliyorsunuz manavlarda her bir tablada ayrı bir sebze yahut ayrı bir meyve sergilenir. Her biri süslenmiş tablaya konulmuş. Her birinin albenisi vardır. Bunların tamamı kimin içindir?
Müşteriler içindir.
İşte her ağaç bir tablacı gibidir. Meyvelerini müşterilerinin istifadesine sunuyorlar. Bir lokantada farklı kazanlarda ayrı ayrı yemekler pişirilir. Bunların hepsi de müşteriler için hazırlanmıştır. Her bir bostan bir kazan gibidir. Birinde patates hazırlanır, diğerinde domates, birinde havuç yapılır, diğerinde marul. Bütün bunlar yine canlı müşteriler için hazırlanmıştır. Toprağı ve suyu şu kainat fabrikasında ağaç haline getiren ve o ağaç tezgahında meyveleri dokuyan ancak mün'im-i hakiki, yani nimetlerin gerçek sahibi olan Allah'tır.
El cevap. Evet, o min imi hakiki bizden, o kıymetli nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir, ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetler harika-i sanat olan nimetler, ahad-i samed-i mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bu cümleleri biraz bize açıklar mısınız Gül Dedem?
İnşallah kardeşim, bildiğim kadar ancak söyleyebiliriz. Siz inşallah ileride daha geniş bir şekilde öğrenirsiniz. Okursunuz, öğrenirsiniz inşallah. Zikir, anmak, hatırlamak, yad etmek gibi anlamlara gelir. Yemeğe başlarken besmele çekmemiz Allah'ı hatırlamaktır. Ve nimetlerin ondan geldiğini kabul etmek demektir. Hamd ise teşekkürü yerine getirmektir. Ancak hamd, medih ve övgü anlamındaki bir takdirden dolayı bir teşekkürdür.
Bir insan bize iyilik yapar ama zamansız olabilir. İhtiyacımızı çok da hissetmiyor olabiliriz. Fakat Allah'ın ihsanlarında, ikramlarında, lütuflarında her şey tam yerinde ve zamanında verilir. Dolayısıyla şükür sadece bir nimet karşılığı değil, nimetin her açıdan güzel olması kişiyi bir tebrik ve takdir duygusuna sevk eder. Tefekkür etmek ise düşünmek demektir. Yani nimetin nasıl yaratıldığını ve kendisine kadar nasıl geldiğini düşünerek nimeti veren zatı tanımaktır ki yaratılış gayemiz de budur. Kainat ve içindekiler bir kitap gibi her satır ve cümleleriyle Allah'ı tanıtıyorlar. Tefekkür sayesinde bu okuma işini yapmış oluyoruz. Cenab-ı Hak insana aşağıdan yukarıya genişleyerek giden nimetler zincirini ihsan etmiştir. Bu nimetlerle insanın ufku ve istifade dairesi sürekli genişleyerek ve katlanarak ilerliyor. Birinci ve en temel nimet vücut ve varlık nimetidir. Bu nimet diğer bütün nimetlerin aslı ve esasıdır. Nasıl bina temel üstünde duruyorsa bütün nimetler de varlık temeli üstünde duruyor. Varlık nimetini büyütmek için ve çoğaltmak için hayat verdi. Hayat nimetiyle insanın bütün kainatla irtibatını kurdu. Nimet sahası bütün kainat oldu. Bu hayat nimetine insaniyet nimetini ekledi. Ve insanın istifade alanı maddi ve manevi bütün alemleri kuşattı. İnsaniyet içindeki şuur ve idrak bu nimetlere ayrı bir değer kattı. Akıl yani, akıl. Ne büyük bir nimet. Ya. Bu vücut, hayat, insaniyet nimetlerine bu vücut yani var olmak, hayat sahibi olmak, insan olmak nimetlerine İslamiyet nimetini de kattı. Hakiki nimet Allah'ın zatı ve sıfatlarına mazhar olmaktır. Cennetin en büyük nimeti Allah'ın zatını görmektir. Bütün bu nimetler düşünüldüğünde dünyanın yatları, katları devede kulak kalıyor. Her insan külli şükre mükelleftir. Külli şükür ise başta namaz ve diğer farzlardır. Başta Bismillah zikirdir, ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortadaki fikir ise mevcut nimetlerin, yani bize verilen bu nimetlerin üzerinde tecelli eden Esma-i İlahiye'yi okumaktır. Yani Allah'ın isimlerini o eşyada, o nimet üzerinde okumaktır.
Mesela diyelim ki kitap okurken Allah istifademizi artırsın ve bu istifademizi iki dünya hakkında hayırlı kılsın diye onun adıyla başlamak gerekir. İlim tahsil etme, imkan, sıhhat ve sağlığını verdiği için de hamd ve şükür etmek lazımdır. Kitaptaki yazılar gözlerden girip beyne nasıl intikal ediyor ve nasıl manaya dönüşüyor? Bu sistemi kuran Allah'ın büyüklüğünü düşünüp tefekkür etmekle imanını artırır.
Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mün'im-i hakikiyi unutmak ondan bin derece daha belahettir. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle vesselam cümlelerini son olarak biraz bize açarsanız memnun oluruz Gül Dede.
İnşallah kardeşim öğrendiklerimizi size aktarabilirim. Sizler Risale-i Nur'ları okudukça her şeyi daha iyi anlarsınız. Cenab-ı Hak bu eserleri güzel okumayı, okuduklarımızı hayatımıza tatbik etmeyi nasip etsin.
Amin.
Kardeşlerim, bir padişahın sarayında ücretini alarak çalışan bir hizmetkar, fakir fukaraya padişahın verdiği yardımları dağıtmakla görevlendirilse, yardımları verdiği fakirlere kendi adına değil, padişahın adına dağıtmalıdır. Kendisininmiş gibi dağıtması doğru olmaz. Ayrıca dağıtım vazifesini padişahın emri olduğu için yapacaktır. İnsanlar fakir ve muhtaç olduğu için değil. Zira böyle bir yaklaşım padişaha saygısızlık olur. Padişahın misafirlerini sanki padişah besleyemiyor da kendisi yardım ediyor gibi bir anlam çıkmaktadır. Aynen öyle de bir yardımlaşma fiilinin meydana gelmesinde yer alan öğeler, birincisi yardım eden, ikincisi yardım edilen, üçüncüsü yardım malzemesi, dördüncüsü yardıma teşvik eden, yani yardımı emreden kişi, beşincisi yardım edenlere mükafat veren olarak yer alan öğeler vardır. Bunların hepsi de Allah'tandır. Şimdi nasıl olur da Allah'ın verdiği yardımı Allah emrettiği için Allah'ın kullarına dağıtan ve yine Allah'ın kulu olan birisi vazifesini unutup bu insanlar aç olduğu için dağıtıyorum desin. Bu en basitinden bir saygısızlıktır. Haşa Allah'ı sıradan bir varlığa ve kendini de Allah'ın mülkünde yetkisi olan bir şerike benzetmek demektir. Demesi gereken şudur: Ben ücretini fazlasıyla almış bir memurum.
Efendim bana ne emrederse onu yaparım. Hedefim de yalnız onu memnun etmektir. Çünkü mülk onundur. İstediğini yapar. Hepimiz ondan geldik, ona gideceğiz. Yoksa Allah kullarını aç bırakacak da bizim gibi aciz kullar mı yardıma koşacağız? Hayır, haşa. Belki hem yardım eden hem yardım alan istifade etsin, ayrıca birlik ve beraberlik pekişsin gibi hikmetler için Allah vereceği nimetleri bizim elimizde dağıtıyor. Balıkları kum ve su ile, ağaçları basit bir çamur ile besleyen ve aç bırakmayan Allah, kullarını bazen diğer kullarına bırakıyorsa bir hikmeti vardır deyip vazifemizi yapmak zorundayız. Kul emredileni yapar, efendisiyle cedelleşmez. İbadetleri Allah emrediği için yapmak ve neticesinde de Allah'ın rızasını kazanmak düşüncesi karışıksız tam bir ihlastır. Allah için ifadesi Allah rızası anlamında kullanmıştır.